Gelin kardeş olalım. Bırakalım inadı. Gelin kardeş olalım. Bütün millet evladı. Gelin kardeş olalım. El ele vermek için, gülleri dermek için, murada ermek için gelin kardeş olalım. Düşmanlık yasak olsun. Korkular uzak dursun. Yürek sımsıcak olsun. Gelin kardeş olalım. Seni beni atalım. Nefreti unutalım. Gönülde gül tutalım. Gelin kardeş olalım. Bu ne güzel bir dilek. Dünyaya olsun örnek. Yunus gibi severek gelin kardeş olalım. Bestami Yazgan.